Nuri Alço metroseksüel midir?
Estetik olayım yok. Ama manikürdü, pedikürdü ve bu tür şeyler kendime çok dikkat ederim.
Hiç böyle botoks yaptırmak falan, saç boyatmak.
Yok, sevmiyorum öyle şey. Yok.
Peki mesela geçen mesela Verna vardı, dedi ki kıllarımı aldırıyorum, kıllarımı aldırıyorum.
Seyrettim programı, seyrettim.
Allah aşkına sende de var orada, görüyorum.
Ben de var, sorun değil.
Sen niye aldırmadın söyle bakayım.
Yok. Ben ondan şey istedim. Bu gül suyu, yağlı gül suyuymuş falan.
Gül suyu.
Şeye söyledim, Ece'ye söyledim, gönderecekler. Ondan istedim ben, merak ettim.
Önce kolonyasını ben de hemen verebilirim.
Bu ne, nasıl bir şey?
Bu kolonyası. Bu da bak gül yağı işte.
Yüze sıkılan.
Al. Bu yüze sıkılan değil mi? <laughs> Falan diyormuş. Yüzüne sıkayım. Tamam mı? Nasıl? Gençleştiriyormuş. Bir açılıyormuş başka bir insan. Bunu hemen size hediye etmek istiyorum hatta.
Yapıştırıyor bunu, ne yapıyor? Çok teşekkür ederim.
Ay, bunu bence sürekli sıkın. Çok güzel, doğal.
Her sabah değil mi?
Ha, bir sabah akşam öyle gazoz niyetine. <laughs>